T K D K Elazığ İl Koordinatörü Sertaç Yılmaz on birinci başvuru çağrı döneminde toplam yatırım tutarı yaklaşık beş yüz otuz altı milyon lira olan yüz yetmiş dokuz adet proje başvurusunun detaylarını açıkladı.
Elazığ'ın ekonomik kalkınmasındaki önemli kurumlarından biri olan T K D K, birçok sektördeki üreticilere destek ve hibelerine devam ediyor. T K D K Elazığ İl Koordinatörü Sertaç Yılmaz, on birinci başvuru çağrı döneminde toplam yatırım tutarı yaklaşık beş yüz otuz altı milyon lira olan yüz yetmiş dokuz adet proje başvurusu kabul ettiklerini söyledi.
Yaptığımız on birinci başvuru çağrı dönemi diye adlandırdığımız, yirmi beş Mart'ta kabulünü gerçekleştirdiğimiz, hazırlıklarımızı ona göre yaptığımız bir dönemdi. Ee, biz bu on birinci başvuru çağrı döneminde yüz yetmiş dokuz tane proje kabulü gerçekleştirdik. Bu yüz yetmiş dokuz tane projenin toplam yatırım tutarı yaklaşık beş yüz otuz altı milyon lira. Ee, ve bunların da hibe oranı, e, yaklaşık iki yüz doksan bir milyon liraya tekabül ediyor.
Yılmaz kabul gören yüz yetmiş dokuz projenin detaylarını paylaştı.
yüz yetmiş dokuz adet projenin genel dağılımı bir tane bitkisel üretim dediğimiz, e, tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliğine destek verdik. yedi tane, e, arıcılık ve arı ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanması sektörü dediğimiz, e, arıcılık ürünlerine destek verdik. yedi tane, e, katma değerli ürünler, yöresel ürünler dediğimiz, burada biraz daha çeşitli, işte, e, tulum peyniri üretiminden tutun da doğal sabun yapımına kadar, ahşap oymacılığa kadar, e, hatta işte tuz paketlemeye kadar çeşitli sektörlerde, e, proje aldık. Üç tane kırsal turizm projemiz var. E, bu kırsal turizm adı altında iki tanesi otel, e, ve bir tanesi restoran projemiz var. on dört tane su ürünleri yetiştiriciliği dediğimiz alabalık yetiştiriciliğine destek verdik. yüz kırk yedi adet de, e, projemizi yenilenebilir enerji sektöründen kabul ettik.
Yılmaz projeler için illere göre ayrılan bir bütçenin olmadığını ifade etti.
Ve bu projeler için, e, illere göre ayrılmış bir bütçe veya, e, sektörlere göre ayrılmış bir bütçemiz yok maalesef. E, ortada bir havuzumuz var. Bu çağrı döneminin kırk milyon euro gibi bir bütçemiz vardı. E, gelen talep bunun üzerinde, Türkiye genelinde kırk milyon avro üzerinde. Bu durumda projenizin buradan uygun olarak gönderilmesi, e, uygun denmesi projeyle sözleşme imzalan, imzalanacağı manasına gelmeyebilir. E, biz bunun önlemlerini Elazığ İl Koordinatörlüğü olarak almaya çalıştık. İşte başvuru sahibinin kadın yatırımcı olması, e, kırk yaş altında genç yatırımcı olması, daha önce bizden destek almamış bir işletme olması, gerçek kişilik olarak bize başvuru yapması, E, yatırımın dağlık alanda olması gibi etkenler bizi diğer projelerden, diğer illerde bu sektörlere proje sunan diğer illerden e, öne çıkartacaktır. Buna göre hazırlıklarımızı yaptık.
Halk Eğitim Merkezi ile işbirliği yaptıklarını söyleyen Yılmaz, güneş enerji sistemleri ile ilgili kurs verdiklerini söyledi.
Teşekkür ederim. Halk Eğitim Merkezi'de e, işbirliği yapıp bu sene bir kurs açtırdık. Güneş enerjisi projelerinin yoğun olarak gele-, geleceğini bildiğimiz için. Orada müdür bey de bize çok yardımcı oldu sağ olsun. E, biz Elazığ merkezli üç yüz on altı kişiye kurs verdi Halk Eğitim Merkezi. Karakoçan'da yüz yirmi kişiye kurs verdi. E, sadece güneş enerjisi ile ilgili. E, bu şekilde aslında hem proje sahiplerimiz de, e, biraz bilgilenmiş bir şekilde bu sektöre giriyorlar. Hem de bu dediğim gibi projeler bizi diğer illerdeki projelerin on beş puan önüne çıkarttı bu sertifikayla.